Anglikan Kilisesi biliyorsunuz Hristiyanlığın e, üç önemli mezhebinden birisi. Reform sonrası İngiltere'sinde oluşmuş bir mezhep. on beşinci yüzyılın sonları, on altıncı yüzyılın başlarında bilindiği gibi Avrupa'da büyük bir reform hareketi olmuştu. Luther'in liderliğinde Almanya'da başlamış ve bütün Avrupa'yı kaplamıştı. E işte Fransa'da Calvin, efendim İsviçre'de Zwingli ve e, öncülük yapmıştı. Buna karşılık İngiltere'de Anglikanizm ortaya çıkmıştı. Meşhurdur. E, İngiliz Kralı sekizinci Henry'nin e, bir türlü yaşamak istemediği eşinden boşanmak istemiş. Ama Katolik ilkeleri çerçevesinde boşanamamıştı. E, yarı esprili bir şekilde sekizinci Henry'nin karısından boşanmak için yeni bir mezhep ihdas ettiği iddia edilir. Haklılık payı da yok değildir. Katolik Kilisesi'nin ilkeleriyle Protestan Kilisesi'nin ilkelerini birleştiren bir kilise öngörülmüş ve kilisenin başkanlığına da bir anlamda sekizinci Henry geçmişti. Yani İngiliz kralları kilisenin başkanı olmuştu. Halbuki Katoliklerin lideri din adamıydı, Protestanların lideri din adamıydı, Ortodoksların lideri din adamıydı. Ama Anglikanların lideri bir devlet adamı, siyasetçi. Bugün bile o niteliğini hala koruyor biliyorsunuz. Ee, Anglikan Kilisesi ile ilgili belki şunu da söylemek lazım. Milli bir kilise. Reform sonrası Avrupa'da meydana gelen genel hareketlerin özelliğine uygun olarak milli bir kilise olarak teşekkül etti. Ancak bugün e, biraz da İngiliz sömürgeciliğinin etkisiyle bütün dünyada varlığını hissettiren bir kilise haline geldi. Hatta işte e, çok müntesibi olan Hristiyanlık mezheplerinden birisi haline gelmiş durumda.